Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmaîn. 7. itikadımız. Kader iman esaslarından biridir. Allahu Teala'nın ilmi zaman mefhumunun dışındadır. O geçmişi ve geleceği aynı şekilde bilir. Olmuş olanla olacak olanı aynı şekilde bilir. İlminde bir değişiklik olmaz. Dolayısıyla henüz insanlardan hiçbir ferdi yaratmadan önce kaç insan yaratacağını, hangisinin şaki yani günahkar, hangisinin said yani düzgün bir kul olacağını, ömürlerini, ecellerini, boylarını, ne zaman yaşayacaklarını ve yaratılanlar arasında cereyan eden her şeyi eksiksiz biliyordu. Bu olayların tamamını bildi ve olayların bildiği şekilde cereyan etmelerine izin verdi. Allahu Teala'nın bizim yapacaklarımızı ezelde bilmesine kader, vakti geldiğinde bu olayın meydana gelmesine kaza denir. Yeryüzünde Allah'ın bilgisi, kudreti ve yaratması olmadan bir yaprak bile kıpıldamaz. Dolayısıyla insanların yaptıklarını da Allahu Teala'nın takdiriyledir. Yani kaderiyledir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kaderi inkar edenleri ümmetin mecusileri olarak vasıflamıştır. Ancak Allahu Teala insanlara kendi takdir ettiği hayatı dayatmamakta, bilakis insanların iradeleriyle tercih ettikleri hayatı takdir etmektedir. Yani Allahu Teala bizim irademizi hangi yönde kullanacağımızı ezelde bilmiş ve irademize göre bir kader takdir etmiştir. Kaderin detayı da Allahu Teala'nın sırlarından bir sırdır. Bu konuda mihengimiz ayet-i kerimelerde ve hadis-i şeriflerde ifade edildiği üzere alemde meydana gelen her olay Allahu Teala'nın bilgisi, takdiri ve yaratması iledir. Bize düşen kaderin detaylarını araştırmak değil, kadere iman etmek ve teslim olmaktır. Velhamdülillahi Rabbil alemin.